Nasıl görünüyor? Sanki başka bir yer, başka bir dünya.
Koyunlara çocuğun gibi bakacaksın.
Ormandan bir çığlık sesi geldi.
Çığlık mı? Yo.
Bu köyün ilk meşhurusun ya.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Burada DJ sen misin?
Hiç DJ'ye benzemiyor.
Traktörden müzik açar mısınız?
Baba. Baba dur yapma.
Bütün köy hakkımda konuşacak.
Sence başaracak mıyız?
Çok iyi olacak.
Öyle mi diyorsun?
Hemen buraya gel.